Aslında e, Galatasaray'ın ilk yirmi dörde kalması bir başarıydı. Ama görüyoruz ki şu anda dokuzuncu sırada ve e, dokuz puanı var Galatasaray'ın. Bu mücadeleyi, hele ki iç sahada oynanan bir mücadele, e, ilk sekiz hedefi içinde kritik bir yer olarak görüyor musunuz? Yani kritik bir maç, kritik önemi olduğunu düşünüyor musunuz? Öncelikle bunu sonra da Mauro'ya soracağım.
Ee, tabii ki yani bu maçı kazandığımız takdirde e, hayallerimize doğru e, yürümek için çok önemli bir galibiyet olacak, o kesin. Ama e, birinci hedefimiz yine tabii ki ilk yirmi dördün içerisinde olmak. Önce bunu elimize almak. İkinci hedefimiz ilk on altının içerisinde olup e, yine orada seri başı olmak. E, tabii ki büyük hayalimiz, hedefimiz de ilk sekizin içerisinde olmak ama e, yarın kazandığımız takdirde aslında birinci hedefimize e, neredeyse ulaşmış oluyoruz. O yüzden bu anlamda çok önemli bir maç. O yüzden maç maç düşünmek gerekiyor ama şu anda tek düşüncemiz yarınki maçı kazanıp e, dediğim gibi hedeflediğimiz yerde olmak.
Mauro'ya da şunu sormak istiyorum. Ee, Gençler Birliği mücadelesinde de oyuna girdi, golünü attı. Ee, her oyuna girdikten sonra aslında farkını gösteriyor. Bu mücadeleyi kendisi için bir çıkış maçı olarak da görüyor mu aynı zamanda? Bir gol atma e, şansı olsa bu e, dileğini e, Fenerbahçe maçında mı gol atmak isterdi? Bu mücadelede mi gol atmak isterdi? Bunu da merak ediyoruz. Teşekkürler.
Eh, sí, bueno, tuve la oportunidad de, de entrar, de poder eh, hacer un gol.
Oyuna girme ve bir gol atma şansı yakaladım ve bu sene
Creo que este año en los partidos en los que, lo que tuve la posibilidad de entrar, de jugar, llevo catorce partidos jugados con siete goles.
oyuna girme şansım olan e, maçlarda on iki maçım var, e, yedi tane golüm var.
<laughs> Como dije, hablo dentro del campo, no tengo que dar explicaciones a nadie.
Bence söylediğim gibi yani saha içerisinde konuşuyorum.
Eh, cuando el entrenador cree que es la posibilidad y el momento de jugar, me pone titular, cuando me pone a mí.
Kimseye açıklama e, yapmam gerekmiyor dışarıda. Hocam e, mümkün olduğu zaman beni e, ilk on birde koyuyor. Yedek kulübesinden alıp oyuna sokuyor.
Y, y nada, es él, es el que, es el que pone arma al equipo y que, cuál es el mejor equipo para, para afrontar cada partido.
Ben elimden gelenin hepsini yapmaya çalışıyorum. O karar veriyor, o çalıştırıyor ekibi. Ve en iyi takım e, nasıl olacaksa her maçı o şekilde çıkıyor.
Y sobre hacer goles,
Benim işim e, goller atmak.
obvio que, que jugar un derbi y hacer goles en un derbi es importante, pero estamos acá preparando el partido de mañana, para eso, para conseguir el objetivo, como dijo el míster, ser lo más alto posible en la Champions League.
Tabii ki de derbide oynamak, gol atmak önemli ama şu anda yarınki maç için hazırlanıyoruz. Ona odaklanmamız gerekir. Ee, hocamın da söylediği gibi amaçlarımıza ulaşmak için olabilecek en üst seviyede e, devam etmek istiyoruz Şampiyonlar Ligi'nde.
Tenemos un gran equipo, tenemos un, una gran posibilidad de, de hacer las cosas bien y poder, y poder pasar a la siguiente fase de, de manera que nos vamos a concentrar ahora y después veremos el partido de fin de semana.
Çok büyük bir takımımız var şu an. Ee, büyük şansımız var iyi sonuçlar almak için ve e, bir sonraki faza geçebilmek için en iyi şekilde bizim şu anda konsantre olacağımız e, şey o. Daha sonra hafta sonu olan maça e, odaklanırız.
Mauro'ya da şunu sormak istiyorum. Ona da yarın için başarılar dileyerek. Ee, geldiği zaman Galatasaray on üçüncü sırada bir Galatasaray geldi ve Okan Hoca önderliğinde üç şampiyonluk kazandınız ve bu senaryonun aslında bu filmin başrol oyuncularından bir tanesiydi. Galatasaray'ın geçirdiği dönüşümü burada nasıl değerlendirir? Şu anda dört maçta dokuz puan toplamış bir Galatasaray'dan bahsediyoruz Şampiyonlar Ligi'nde. Kendisi kişisel olarak bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde bir kıstas, bir çıta koydu mu? Yani kendisi neyi başarı olarak görür bu sene?
Eh, bueno, sí, eh, eso se sabe, el Galatasaray cuando yo vine aquí hace cuatro años atrás, eh, estaba en una situación que no era fácil para, para nadie.
Evet. Zaten biliniyor, Galatasaray'a geldiğim zaman dört sene olacak neredeyse. E, kolay olmayan bir durumdaydı kimse için.
Eh, hoy en día es totalmente lo opuesto.
Bugün tamamen tersine döndü işler.
Eh, hoy tenemos, tenemos la, la suerte y la posibilidad de haber construido en estos últimos años
Bugün şanslıyız ve e, fırsatımız var. Çok e, son yıllarda iyi bir kulüp e, yarattık aslında tekrardan.
un gran club. Yo siempre lo dije, creo que el Galatasaray antes históricamente ha sido un grandísimo club, pero en estos últimos años creo que hemos hecho las cosas bien, tanto la parte técnica como la, la parte de jugadores, la parte de dirigencia, eh, el presidente, toda la gente que, que ha trabajado para mejorar y, y hoy estamos en esta, en esta situación de que el club estamos en los mejores, mejores equipos de Europa, lo estamos demostrando, eh, demostrando en Champions y, y eso es al final lo que, lo que importa.
Hep diyorum ki Galatasaray zaten tarihinde çok büyük bir kulüp oldu ama e, son yıllarda artık teknik ekip de, oyuncular da, yönetim de, başkanımız da, burada çalışan herkes geliştirmek için çalıştı ve şu anda geldiğimiz e, noktaya geldik. Bu kulüp e, şu anda Avrupa'daki en iyi kulüplerden bir tanesiyiz. Bunu Şampiyonlar Ligi'nde gösteriyoruz ve günün sonunda da önemli olan buydu zaten.
Eh, pudimos hacer transferencias eh, que antes seguramente eran impensables.
Önceden e, düşünülemez olan, e, çok pahalı olduğu düşünülen Victor gibi transferler yapıldı.
Hemos pagado mucho dinero por, por Víctor, eh, tenemos jugadores de alto nivel como Sané, eh, todos los jugadores que, que han venido y que, y que hoy en día tienen ganas de venir a Turquía y, y demostrar su, su potencial.
E, Sané gibi çok yüksek seviyeli oyuncuları getirebilir hale geldik. Ve gelen bütün oyuncular, bugün de Türkiye'ye gelmek isteyen birçok oyuncu var ve potansiyelini göstermek isteyen oyuncular var ve, ve benim için bir gurur ve onur buna katkı sağlamış olmak, gollerimle burada var olarak
Eh, entonces la verdad que para mí es un orgullo y, y es un, es un honor poder haber contribuido a esto con mis goles, con mi, con mi presencia, con, con haber generado todo este amor de, de la gente en Turquía para que hoy Turquía sea un, un país donde todos los jugadores de todo el mundo quieran venir.
bütün bu sevgiyi, insanların sevgisini kazanma, yaratmadaki payımdan dolayı bu ülkede, Türkiye'de, dünya üzerindeki bütün oyuncuların bildiği, sevdiği ve gelmek istediği bir yer oldu.
Así que eso es lo que, es lo importante, es lo que me queda, lo que llevo el día que, que no esté más aquí en, en Galatasaray.
Ve önemliydi tabii buraya gelip bunları yapabiliyor olmak. Geldiğim günden e, bu
Y la verdad
Hem kaleye çok fazla şut atan, çok fazla yoklayan, hücum gücü yüksek ama savunmada da hatalar yapan ve gol yiyen bir takıma karşı Galatasaray. Ee, Bodo Glimt ile hiçbir benzerlik gösterdiniz veya rakibe özel, çünkü bunu niye soruyorum? Bodo maçında Galatasaray'ın attığı gollerin önemli bir kısmında ön alan presinde e, kapılan toplarla gördük. E, bu maçı yani siz nasıl okuyorsunuz rakibe göre? Öncesi onu sormak istiyorum, daha sonra Mauro'ya da bir sorum olacak.
Çok farklı iki takım yani. Bodo Glimt tabii topa sahip olan bir takımdı ama e, Union'a baktığımızda e, Şampiyonlar Ligi'nde yüzde otuz altı e, topa sahip oluyorlar. Yani bu çok fazla toplu oynamayan bir takım olduğunu gösteriyor. Özellikle son e, Atletico Madrid deplasmanı çok da e, dibe çekilip bekleyen bir takım oldular. Yani Sezona daha önde e, baskıları da adam adama giden, biraz daha e, önde oynamaya çalışan bir takım olarak başladılar ama son maçlara baktığımızda daha çok beş üç iki şeklinde e, bir savunma dizilişine geçtiler. Burada da e, rakiplere daha az pozisyon vermeyi hedefliyorlar ve topa sahip olmaktan çok e, kazandıkları toplarla direkt hücumu e, kullanmaya çalışıyorlar. Önde de eğer iki e, forvetle oynarlarsa, e, son lig maçı bu şekilde oynadılar. Orada da iki tane çok fizikli, uzun ve e, direkt oyunda e, topu tutucu saplayıp hem de koşuları yapabilecek oyuncular var. E, o yüzden Bodo Glimt'le aralarında çok büyük farklar var e, dediğim gibi. E, ama e, geriden oyuna topla başlıyorlar avut atışlarında özellikle. Ama onun devamında dediğim gibi zaman zaman oynuyorlar ama daha çok topu rakibe Şampiyonlar Ligi'nde yüzde otuz altı ile bırakan bir takım. Ligde bu yüzde ellilerde. E, lig maçlarında sekiz maçta kalelerini gole kapattılar. O yüzden iyi savunma yapan bir takım yani kendi liginde, ama Şampiyonlar Ligi'nde bunun tersi oldu. Özellikle hücum geçişlerinden çok fazla da e, gol yediler. O yüzden lig ve Şampiyonlar Ligi'nde farklı iki takım olduğunu söyleyebilirim.
Galatasaray maçlarının atmosferi Avrupa basınında da çokça konuşuluyor. E, Böyle bir atmosferde bir oyuncu olarak oynamak e, seni sende nasıl bir etki yaratıyor ve yarın e, taraftara iletmek istediğin bir mesaj var mı?
Bueno, creo que no solo en Champions, eh, lo vivimos cada, cada semana cuando jugamos en nuestro estadio, con nuestra gente.
Sadece Şampiyonlar Ligi'nde değil, bence her hafta stadımızda oynadığımız her maçta taraftarımızın önünde inanılmaz bir atmosfer yaratılıyor.
Eh, es una atmósfera increíble. Eh, yo me acuerdo cuando vine a jugar con Paris Saint-Germain, jugamos también aquí ya hace varios años atrás y quedamos todos sorprendidos por, este, por esta gran hinchada, por este gran ambiente que se crea en nuestro estadio.
Paris Saint-Germain'le buraya oynamaya geldiğimiz zaman da hatırlıyorum, e, uzun yıllar önce hepimiz e, için sürpriz olmuştu. Bu kadar büyük bir taraftar, bu inanılmaz atmosfer stadımızda yaratılan.
Eh, hoy en día puedo decir que tengo la suerte de vivirlo cada semana y es, es muy importante para, tanto para nosotros como para, como para presionar al, al rival.
Bugün her hafta neredeyse yaşayabiliyorum. Bu benim için çok e, büyük bir şans ve çok e, değerli. Ve aynı zamanda tabii e, rakipler için de özel bir durum bu.
Eh, es una, es una, una herramienta que, como se dice siempre, nosotros jugamos once jugadores dentro del campo, pero el, eh, la hinchada es, la, es un jugador más, porque es lo que, lo que te ayuda, es lo que te motiva cuando, cuando, cuando se necesita en momentos clave del partido.
Bu bizim elimizdeki bir araç aynı zamanda. Yani her zaman söylediğim gibi yani biz on bir kişi sahanın içinde oynuyoruz ama taraftarımız da bir oyuncu daha ekstra oynuyoruz gibi oluyor. Çünkü bizi motive eden, ihtiyaç olduğunda çok anahtar e, anlarda size çok destek olan şey ve bizim için çok önemliler.
Así que eso es muy importante para, para nosotros y muy importante para, para que el otro equipo se sienta presionado también.
Ve rakip üzerinde baskı kurmak için de çok önemliler.
Evet, son soruyu alıyoruz. Ferhat Bey, kısa olsun lütfen.
Ferhat Kızıltaş, e, sorum Okan Hoca'ya. Hocam, geçen sezon Galatasaray e, Leverkusen'le beraber Avrupa liglerinde duran toptan en çok gol atan takımlardan bir tanesiydi. Takımın boy ortalaması da bu sezon. Hocam geçen sezon Galatasaray e, Leverkusen'le beraber Avrupa liglerinde duran toptan en çok gol atan takımlardan bir tanesiydi. Takımın boy ortalaması da bu sezon artmış durumda. Bu sezon Gabriel Sara özelinde bir eleştiri var. Gabriel Sara ölçekli düşünebilir miyiz? Ya da daha çok sizin bu e, taktik üzerinde ge- gelişen bir durum mu?
Yani hem iyi atmanız lazım hem iyi vurmanız lazım. Doğru yere gitmeniz lazım. Ee, rakibin dizilişine göre doğru hamleler yapmanız lazım. Ee, ben şöyle söylemek istiyorum aslında, yani gol sayısına ulaşamadık ama e, bence çok duran topta vuruyoruz. Yani vurmak daha önemli. İşte bazen gol oluyor, bazen olmuyor ama vuruş sayımızın e, yüksek olduğunu e, söyleyebilirim. Birçok maçta belki iki tane, üç tane direkt net bir şekilde kaleye vuruşumuzun gol olmadığı maçlar var. Geçen sene bunlar e, daha fazla giriyordu. Bu sene daha az giriyor ama bunun üzerinde de e, dediğim gibi daha çok çalışacağız. Yani bunu sadece atan oyuncuya bağlamak çok, yani futbol anlamında çok şey olur. Yani çünkü vurduğumuz çok pozisyon da var. Ve yani Sara'nın iyi e, duran top kullandığını, bu sene de iyi duran top kullandığını söyleyebilirim. Çünkü birçok maçta bunlara vurduk.
Evet, basın toplantımız sona ermiştir. Herkese iyi günler.